Sizlerle Granny oynayacağız. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz ve hemen geçiyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar, bugün Granny zor modda oynayacağız. Hemen videomuza başlayalım. Bu videoyu sonuna kadar izleyip kanala abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz ve hemen geçiyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar, oyunun sesi size geliyor olabilir. Lütfen bu videoyu sonuna kadar izleyin ve izleyin arkadaşlar ve arkadaşlarınıza paylaşın. Fark ettiyseniz zor modda oynuyoruz yani. Bu videoyu hem sonuna kadar izleyin hem de izleyin yani paylaşın. Daha çok izlensin. Çok güzel olur. Öncelikle Granny. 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 Nereden geliyoruz? Granny. Nereden geliyoruz? Bir yerden geldi artık. Gelmiyor. Geldi. Evet, kapımızı açtık. Hemen Granny'yi bekletiyoruz. Granny orada bir beklesin. Biz de hemen üst katları hemencik dolaşıyoruz. Düşürmedik. Burada da düşürdük. Mal gibi düşürdük ya. Şimdi hemen şeyi açalım arkadaşlar. Playhouse. Gelsin Granny buraya. Biz hemen şuraya gidelim arkadaşlar. Ondan sonra Playhouse'dan bug'ımızı biliyorsunuz. Herkes biliyordur artık yani bunu. Remote control şurada. Playhouse'dan bug'ımızı yapalım. Ondan sonra Bird Seed de çıktı. Çok güzel. Şimdi ilk önce bug'ımızı bir yapalım. Yaptık. Tek de bak. Artık Master çıktı o E. Granny bir gelsin şuraya, biz bir saklanalım arkadaşlar.
Geldi. Şu an Granny burada. Buradayım. Sen bitch. Master Key bulduk. Birdseed'i de bulmuştuk. Ya Granny gene geliyor mu buraya? Ay sıçayım ya. Hiç geleceğini düşünmüyorum. Gitsin artık Granny, bekleyelim onu. Arkadaşlar. Gidiyor. Şu an gidiyor arkadaşlar. Gitti galiba. Oh! Ağzına sıçtım bunu. Altıma sıçtım. İyi ki geriye gittim ha. Yoksa var ya ölüyorduk ha. Çünkü ses bana da gelmiyor şu an ya. Evet arkadaşlar, lütfen bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Sonuna kadar izlemeyi de unutmayın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, durdurmak zorunda kaldım. Çünkü Granny 2 saattir gitmiyordu. Granny buraya yine gelsin. Biz de şuradan uçak. Şey, bird seed'imizi katalım. Kod burada çıkmasın. Çıkmadı. Cutting players. Bu ses çıkardı buradan, Granny oraya gitsin. Biliyorsunuzdur illaki bu bug'ı. Arkadaşlar. Geldi galiba Granny buraya.
Açtı kapıyı, geliyor. Hemen buradan çıkalım arkadaşlar. Bataryamızı da orada gördük. Şuna değmeyelim. Granny'yi şurada görelim arkadaşlar. Granny bu buraya gelsin. Biz o bataryayı da alalım. Granny buraya gelsin. Biz de hemen kapıyı Granny'yi bir bayıltalım arkadaşlar. <clears throat> Granny'yi bir bayılttıktan sonra her şeyimizi yapalım. Cutting Pliers, onlarla şeyleri delelim. Ne diyecektim? Neydi lan onun ismi? Arkadaşlar, onu kesmek var ya. İp mi işte? Bağlantı kablosu diyeyim. Onu kesince işte yukarıdaki kapı açılmaya başlıyor. Granny bir. Şimdi hemen şunu takalım. Granny bayılsın. Çünkü bayılmazsa boku yeriz. Çok güzel oldu. Şimdi arkadaşlar tabi bizim de şeyimiz olmadığı için şu vazoyu çok iyi bir yerde kullanacağız. Herkes biliyordur. Şuraya da bakmadık. Hiçbir şey çıkmadı. Hemen üst kata gidelim. Çünkü Granny'nin doğma süresi zorda oynadığımız için arkadaşlar 30 saniye oluyor. Granny'yi bir görelim ilk önce. Tamam, Granny'yi gördük. Ses çıkardık. Granny geldi. Nora geldi oğlum, 30 saniye bile o kadar hızlı geçemez. İşte görüyorsunuz, Granny bu. Gelsin Granny. Sesi duymazsa bok yedik. Bok yedik. Bok yedik şu an. Gerçekten yedik boku yani. Ne bok yiyeceğiz? Bug'ı da yapamadık.
Granny gelsin. Gitsin arkadaşlar. Granny bu buraya gelsin. Ben azıcık tırstım arkadaşlar. Oyunun sesi de size geliyordur inşallah. Benim sesim de. Evet arkadaşlar. Granny'yi yine bayıltıyoruz ve üst kata uçuyoruz. Gelsin Granny. Hemen Granny girdiği an kapımızı kapatalım. Granny'yi bayıltalım. Üst kata gidelim direkt. Zıng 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 zıng. Gel Granny, gel Granny, gel Granny, gel Granny. Granny, Granny. Grandpa, grandfather, grandmother. Granny, Granny. Granny, Granny, Granny. Granny, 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 Nani. Nani? O, Emoş. Bayılsın. Yani şuraları bir tavaf edelim. Hiçbir şey yok. Doğdu neredeyse, anasını satayım. Kapat kapıyı, kapat kapat kapat. Şimdi. Granny nerede şu an? Tamam, bir gördü bizi. Biz şuraya girelim çünkü demin yaptığımızda sesi duyduğu için geldi buraya. Ama arkadaşlar şu an yani deminki yaptığımızda olmadı ya. O yüzden yapmayacağız şimdi.
Nerede şu an acaba? Nerede acaba Granny şu an? Granny buraya gelsin arkadaşlar. Çünkü olmaz yani yoksa. Granny duyduktan sonra gidecek. Sonra ses çıkartacağız, tamamdır. Geldi. Git Granny şimdi. Git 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 git. Git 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 git. Hızlı git biraz. Gelirken şerefsiz nasıl hızlı geliyor, giderken nasıl yavaş gidiyor. Her an gelebilir. Önüne bıraktık. Yani kırar diye düşünüyorum. Gel Granny gel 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 gel. Hemen Granny gelsin arkadaşlar. Gel Granny gel Granny gel Granny. Hadi oğlum nereye gittin lan? Gelsene oğlum. Granny gel, Granny gel. Aa kör. Duymadı lan. Gelir ama biraz bekleyelim. Belki uzak bir yere gitmiştir. Hadi be Granny be. Hadi be Granny be. Hadi be. Ne şey çıktın ya? Bunu duymazsa artık anasının gözü yani. Bunu da duymuştur illaki. Değil mi arkadaşlar? Bunu duymuştur. Arkadaşlar bu arada videoyu izlemeyi unutmayın. Geldi. Düşme. Düşme. Tamam. Çıkıp gireyim mi lan? Çıkıp gireyim mi? Dur biraz gitsin. Hop. Hop. Gitti Granny. Dur biraz daha uzaklaşsın. Gidiyor.
Düşüyordum o an. Gel. Gel. Ağzına sıçtım. Gel. Ya ne istiyorsun benden? Vallahi ne istiyorsun Granny ya? Oyunu bitirmeye çalışıyor şurada. Ağzına sıçtımın köpeği. Açtı. Öldük. Ya ağzına sıçayım ya. Senin kapan koyacağın yerin var ya. Yay tipini sıçayım. Allah senin belanı versin. Bu ne ya? Şerefsizin oğlu. İtin kopuk. <laughs> Konuşamıyorum. Dur ya, biz şuralara da girebiliyoruz değil mi lan? Doğru. Şurayı açık tutak da gireriz. Lan. Heh, tamamdır. Bizi görmüyor değil mi şu an? Woohoo. Böyle detay da vardı lan, ben unuttum. Bu ne oğlum, tabut gibi. Buraya neyini koyacak insan? Kovaladıkça kaçan ateş böceğim misin? Kovaladıkça kaçan ateş böceğim misin? Ben bir mezarlık oldum rüyamda. Kokusu cesetten tabut. Affet, bu gece ölmek istedim. Koş, ses çıkardık. GG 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 GG. Geldi. Oo, altıma sıçtım, gelmemiş. Oo, bağırdığım için kusura bakmayın arkadaşlar. Arkadaşlar. Kada kada ada kedabra. Çu ça ça tu çi ça nu nu nu. İ i Granny. Uhu. Arkadaşlar, remote kontrolü alalım. Ya da ilk önce biz niye mal gibi oraya bakmadık? Hop. Zor doluş. Dedim uzatma bebek. Ses çıktı. Ağzına sıçayım senin. Ebenin suyunu sıçayım.
Bu lazım olacak. Aa, koş. En üst kata gideceğiz. Safe key'imizi alacağız ve aşağı kata inip onun şeyini açacağız. Granny'cim gel bakayım buraya. Bunu adam öldürmüş. Ucuna bakın. Bu neydi bunun ismi ya? Yorumlara yazar mısınız arkadaşlar bunun ismini? Geldim lan Granny. Tabi öbür tarafa yollamıştık ama doğru uzun sürebilir. Gelmesi diyecektim. Geldi Itonoli. Atijenga. Bye bye. Granny. Bye bye. Ana biz mutfağa hiç... Oğlum. Doğdu bence. Bence ölmeyecek o. Aha öldü lan. Granny do. Granny kasasa. Buradan hash. Aç imicin acı. Gel Granny. Granny, Granny. Granny ne demek de büyük anne miydi galiba öyle bir şeydi ya. Granny, Granny, Grandpa, Grandpa. Geliyor. Koşa bak şerefsizin. İtin kopuğu. Dur dümdüz gidelim. Zın. Oraya kapan koyarsan senin o ebenin üç kuyusunu öperim. İnşallah koymamışsındır. Aferin. Aferin. Helal lan Granny. Helal lan sana. Hiçbir şey bulamadık ama ya. Şimdi safe key'imizi açıyoruz. Abilere selam. Çatışmaya devam. Granny nerede bu arada? Biz burada ses yapmadık mı? Yok yapmadık. Oradan chain cutter çıkarsa senin o ebeni. Kapat oyunu vallahi kapat. Yok ya. Olmaz bu oyun kanka yok. Dur ses çıkardık en azından bir boka yarasın. Ya oğlum ses çıkarma.
Sen engelli misin kral? Hadi Granny sen de gir. Seni bir kapatalım. Bir şey görmüştük biz. Remote kontrol müydü? Neredeydi o? Ha, aşağıdan delikten girmiştik. Onu alalım. Onu da açalım artık. Oradan da bir şey çıkmazsa kapatırız videoyu. <laughs> Arkadaşlar bu sesi yapabiliyorsunuz mu? Lan sesim çıkmıyor. Oğlum görüyor. Aha. Öldük. Granny görme be. Ben bakmıyorum. Şu an bakmıyorum ben. Nasıl gördü o bizi oğlum? Ağzına sıçıyor. Gel gel gel. Beni görme, ağzına sıçarım artık. Yat aşağı. Hızlı hızlı hızlı. Ebene sıçayım, galiba ölmedi. Ebene sıçarım. Ölsün, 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 öl, öl, öl. Oğlum ölsene. Hızlı çık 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 çık. Koş koş. 30, 29, 28, 27, 26, 25, 24, 23, 22, 21, 20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Tamamdır. Böyle kaçarlar işte kral. Granny'yi bayıltalım arkadaşlar. Gözünü spraylayalım. Spray. Spray. What the fuck? Arkadaşlar yüzümü göstersem mi videolarda ya? Ama böyle de videolar yani ayarlayamıyorum, anladınız mı? Ayarlasam göstereceğim de yok, izlemezsiniz şimdi. Arkadaşlar yorumlara yazın. Yüzümü açıp mı daha çok izlersiniz yoksa böyle mi daha çok izlersiniz? Ama doğru söyleyeyim, 1000 izlenmeye geçecek bak. Tamam mı? Yorumlara yazın. Biz her yere baktık ki yani. Nereye kaldı? Ananı avradını, biz buraya bakmadık. Ya ebene sıçayım ya. Oradan weapon çıkarsa ama o ebeni var ya, öldürürüm. İnşallah güzel bir şey çıkar da. Hammer verecek ya. Çok bariz.
Ebene situation. Granny gel ya. Vallahi gel. Sıçarım böyle oyunu oğlum. Nasıl bitiriyor lan bunu? Oğlum siz nasıl bitiriyorsunuz lan? Granny acaba öldürecek mi? Deneyelim mi? Görsün mü beni ama? Öldürürse video bitecek. Ama öldürür herhalde ya. Nasıl koyacak ki orada? Gel. Gör beni. Bakalım bir şey yapabileceğim mi? Ha, yapıyormuş. Neyse arkadaşlar, kanala abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.